Evet, merhabalar, Milyoner serisinde yüz yetmiş dokuzuncu gündeyiz. Analizlerimize devam ediyoruz. Evet, Borsa İstanbul beş yüz endeksi ile başlayalım. En büyük beş yüz şirketi içeren BIST beş yüz endeksi bugün gün başından gün sonuna kadar aşağıya doğru hareket etti. Benzer şekilde Borsa İstanbul yüz endeksi de yüzde bir nokta yirmi yedilik düşüşte noktalı. Gün başında esasen sert bir şekilde aşağılara doğru hareket etmediğini gözlemlemiştik. Fakat son üç saat hisse senetlerinin genel çerçevede hareket ettiğini gördük. Burada bankacılık endeksi diğer hisse senetlerinden ayrıştı. Son iki saat, son üç saat diğer hisse senetleri gibi bankacılık hisse senetleri de aşağıya doğru hareket etse de öğle vaktinde hisse senetlerinin yukarı doğru hareket ettiğini gözlemledik. Günü yüzde bir nokta elli yedilik artışla noktaladı. Evet, Borsa İstanbul yüz endeksi acaba önümüzdeki günlerde hangi fiyat seviyelerine gelebilir şeklinde analizini yapmış olduğumuzda son bir aylık hisse senetlerinin hareketine baktığımız vakit sekiz bin yedi yüz seviyelerinden dokuz bin üç yüz seviyelerine kadar üç sefer tepki verdiğini gözlemlemiştik. Burada birinci kısım şurada görmüş olacağımız üzere sekiz bin sekiz yüz sekiz bin yedi yüz seviyelerinden tekrardan dokuz bin iki yüz dokuz bin üç yüz seviyeleri ikinci kısım ve bugün itibariyle tekrardan hisse senetlerinin dokuz bin iki yüz seviyesinde tutunamadığını, sekiz bin yedi yüzlerden sekiz bin sekiz yüzlerden tekrardan dokuz bin lira indiğini, hareket ettiğini gözlemledik. Yatırım kısmına baktığımız vakit BOFA'nın yüz milyona yakın satış yaptığını gözlemledik. Halka arz endeksi diğer hisse senetlerinde olduğu gibi aşağılara doğru hareket etti. yüzde bir nokta yetmiş iki yüz bin seviyesinin aşağısına doğru hareket etti. Evet, burada analiz etmiş olduğumuz hisse senetlerinden Agrotech hisse senedi geçtiğimiz hafta hareketli hisse senetlerinden de iki sefer taban, bir sefer taban yapmış hisse senedi. Burada tabii ki J O S Elektrikli Araç Teknoloji Şirketi'nin yüzde yetmiş beşini satın almasıyla tabii ki borsada bu tarz hikayeler seviliyor. Şirketin altı yüz doksan dokuz bin liradan elektrikli aracı satacağı ile ilgili haberler neticesinde Agrotech hisse senedi bugün de yukarı doğru hareketini devam ettirdi. kırk nokta doksan dört T L'den tavana yakın günü noktaladı. Evet, Kuştur Turizm hisse senedine baktığımız vakit analiz etmiş olduğumuz hisse senetlerinden dokuz bin seviyesinin üzerine tutunamadıktan sonra hisse senedinin altı bin seviyesinin aşağılarına doğru hareket ettiğini gözlemledik ve bugün itibariyle tekrardan altı bin seviyesinin üzerine doğru hareket etti Kuştur Turizm hisse senedi. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisse senedi elli dört elli beş T L halka arz fiyatının üzerine çıkamıyordu. Daha evvel kırk T L'nin aşağılarına kadar hareket etmişti. Burada tekrardan elli T L üzerine hareket ettiğini gözlemledik. Bu haftada tekrardan yukarı doğru hisse senedinin hareket etmeye başladığını Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisse senedinde görüyoruz.
Evet, Konya Çimento hisse senedine baktığımız vakit on bir bin T L ile dokuz bin T L arasında son bir ayda hisse senedi hareket ettiğini gözlemledik. Endüstri hisse senedine baktığımız vakit Konya Çimento'da olduğu gibi on dört bin ile on altı bin T L bandına Ege Endüstri hisse senedinin sıkıştığını görüyoruz. Bor Şeker hisse senedi halka arz hisse senetlerinden daha evvel yirmi sekiz Mart tarihinde hisse senedi otuz altı T L'ye kadar geri çekildikten sonra tepki almıştı. Yukarı doğru hareket etmişti. Bugün de daha evvel tepki almış olduğu seviyesi olan otuz altı T L'nin de aşağısında kapattı. Kısa vadeli olarak hisse senedine önümüzdeki günlerde tepki gelebilir. Borsa İstanbul pozitif olursa yüzde üç virgül sıfır beşlik düşüş otuz beş T L kapattı. Evet, son bir ayın hareketli hisse senetlerinden Çelebi Hava Servisi hisse senedi son bir ayda hisse senedi bin iki yüz T L'lerden bugün bin dokuz yüz seksen üç T L kadar hareketli, yani yaklaşık yüzde elliden fazla prim yaptığını görmüştük. Bugün de hisse senedi bin sekiz yüz beş T L'den yüzde beş buçukluk düşüşte günü noktaladı. Evet, Ford Otosan hisse senedine baktığımız vakit hisse senedinin dört yüz T L'lerden sonra başlayan yükseliş trendini görüyoruz. Burada ilk aşamada dört yüz T L'lerden yedi yüz T L kadar hareket etmişti. Uzunca müddet yedi yüz T L arasında yaklaşık altı ay süresinde hareket etti. bin iki yüz T L kadar hisse senedinin yaklaştığını görüyoruz. Bugün de yüzde bir nokta altmış beşlik düşüşte bin yüz T L'den kapattı. Evet, Politeknik Metal hisse senedine baktığımız vakit yirmi iki bin yetmiş T L'den günü noktalı. Son bir ay hisse senedi maksimum görmüş olduğu yirmi yedi bin seviyesinden sonra yaklaşık yüzde yirmi beşlik değer kaybı yaşatmıştı. Bugün Borsa İstanbul'dan farklı olarak yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Halka arz hisse senetlerinden Oba Makarnacık hisse senedi daha evvel dip noktasının destek noktasının yirmi yedi Mart tarihinde kırk üç nokta beş T L olduğunu görmüştük. Bugün de hisse senedi gün içerisinde kırk dört nokta beş T L kadar geri çekilmişti. Son iki gün esasen kırk üç nokta elli T L'nin hemen üzerinde kırk üç nokta yedi T L, kırk üç nokta sekiz T L seviyelerini görmüştü. Bugün itibariyle tekrardan kırk dört nokta beş T L seviyesinin üzerinde hareket etti. kırk beş nokta doksan iki T L'den yüzde iki nokta yirmi yedilik artışla günü noktaladı. Evet, Tetemat Gıda hisse senedine baktığımız vakit son bir ay hisse senedi iki sefer on beş bin seviyenin üzerine doğru hareket etmeye çalıştı. Burada bu seviyelerde başarılı olamadı. Çift tepe formasyonu gereğince burada aşağılara doğru harekete devam etti. Gücünü topladıktan sonra tekrardan yukarıya doğru hareket etmeye çalışabilir. Günü on iki bin yüz iki T L'den kapattı. Evet, Sönmez grubu iştirak firmalarından Sönmez Filament hisse senedi yüzde iki nokta on üçlük düşüşte yetmiş beş nokta sekiz T L'den günü noktaladı. Hisse senedi daha evvel yüz T L üzerinde tutunmaya çalışmıştı. İki sefer yüz T L geçmeye çalışmıştı. Burada başarılı olamamıştı. Sonrasında elli altmış T L seviyene kadar çekildiğini görmüştük. Benzer çekilmeyi burada bu seviyelerden sonra da görürsek tekrar bu seviyede doğru hisse senedi hareket edebilir ama burada elli altmış T L seviyelerine kadar da hisse senedi esasen çekileceğini düşünmüyorum. Sönmez Pamuklu hisse senedi tarihi zirvesi iki yüz T L kadar hareket ettikten sonra hisse senedi yüz elli T L ile iki yüz T L arasında patronun üç sefer farklı zamanlarda satış yapması neticesinde yüz elli T L'den aşağıya doğru hareket etmişti. seksen üç nokta beş T L'den yüzde bir nokta yetmiş altılık düşüşle günü noktalı. Hisse senedinin Ocak ayından sonraki hareketine baktığımız vakit tepe noktalarını ve dip noktalarını birleştirdiğimizdeki burada görmüş olduğu bugünkü seksen üç nokta beş T L seviyesi daha evvel görmüş olduğu yetmiş beş yetmiş altı T L seviyesi olan yirmi dokuz Ocak tarihinden sonraki en düşük seviye. Dolayısıyla burada bir üçgen formasyonu oluşturduğumuz vakit önümüzdeki süreçte hisse senedinin yukarıya doğru hareket etmesini bekliyoruz. Fakat burada T zamanı önemli bir zaman. Acaba burada T zamanı ne kadarlık bir zaman olacak? yüz yetmiş dokuzuncu gün portföy özetine baktığımız vakit portföyün büyüklüğü dört yüz otuz üç bin sekiz yüz seksen beş T L. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım karar vermesi gerekiyor.